Spor müsabakalarında yaşanmış en ilginç ve en güzel anlardan bahsettiğimiz video serimize devam ediyoruz. Yine sizler için keyifli bir video hazırladık. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Genç jimnastikçi gösterisine yerde devam ediyor. Kenardaki arkadaşları ise onu heyecanla takip ediyorlar. Gösterisinin bir kısmında yine yere yatan başka jimnastikçi de sıra. Kenarda onu izleyen takım arkadaşları heyecandan yerlerinde duramıyor. Gelin genç jimnastikçinin müthiş gösterisini yakından izleyelim. Dünyanın en başarılı jimnastikçilerinden biriyle videomuza devam ediyoruz. Genç kadın havalı gösterisiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. iki bin on sekiz yılında Denizlispor'un Gaziantepspor'u beş sıfır mağlup ettiği maçı izlemek için stada vinçle gelen taraftar dünya basınının ilgi odağı olmuş. Aldığı bir yıllık ceza yüzünden stada girmesi yasak olan ve maç günü karakola gidip imza vermesi gereken Yamuk Ali lakaplı Ali Demirkaya karşılaşmanın ikinci yarısına yetişmek için ilginç bir yöntem bulmuş. Demirkaya kiraladığı vinçle stada gitmiş ve karşılaşmayı bir süre izlemiş. Daha sonra güvenlik güçlerinin müdahalesiyle vinçten indirilmiş. Libertadores Kupası'nda maçın son düdüğünün ardından saha bir anda karışmış. Kaybeden takım futbolcuları hakeme itiraz ederken kolluk kuvvetleri girmiş ve tansiyon daha da artmış. Bu sefer futbolcular polislere saldırmaya başlamışlar. Rugby maçında sporcu rakiplerinin taktiklerini öğrenebilmek için sessizce onlara yaklaşmış. Ancak rakibi onu zamanında fark edip oradan uzaklaştırmış. Şimdi izleyeceğiniz koşu yarışının yıldızı kameraman. Yarışçılarla birlikte omzunda kamerasıyla koşan kameraman o kadar hızlı koşmuş ki atletler onun çok gerisinde kalmış. İşte o ilginç anlar. Dünyanın en iyi tenisçilerinden İspanyol raket Rafael Nadal, Amerika açıktaki son maçının ardından düzenlenen basın toplantısında zor anlar yaşamış. Sağ bacağına aniden kramp giren Nadal bir anda konuşmayı kesmiş ve sandalyesine yığılmış.
Jiu-Jitsu müsabakasında iki kadın sporcu biraz ileriye gitmişler. Üzerlerini açan iki kadının verdikleri mücadele kameralara işte böyle yansımış. Sıradaki görüntüde tenis sahasına kedi girmiş. Sahada özgürce dolaşan kedi yüzünden maça kısa süreli bir ara verilmiş. Yurt dışında bir futbol sahasına maç oynanırken kuş sürüsü girmiş. Kuş sürüsü sanki takımla beraber hücuma çıkmış gibi görünüyor, öyle değil mi? Bethaf Maratonu'nun son anlarında ilginç bir an yaşanmış. Bitiş çizgisine gelen atletler görevlilerin hatası yüzünden kendilerini yerde bulmuşlar. Gözlerinize inanamayacaksınız. Görüntüdeki beyzbol takımı Matrix filmindeki Neo'ya sahip. İşte beyzbol sahalarında çok nadir göreceğimiz o şanslı anlar. Yok artık diyeceğiniz bir anda sıra. Takımın en kısalarından olan basketbolcunun attığı smaç herkesi şoka sokmuş. Gelin o heyecanı yüksek anı tekrar izleyelim. Euro iki bin on altı finalinde Portekiz'le Fransa karşı karşıya. Sakatlanarak oyundan çıkan Ronaldo yedek kulübesinde heyecandan yerinde duramamış. Yıldız futbolcunun o anları sosyal medyada gündem olmuş. Tom Holland'ın Ballon d'Or ödül töreninde Lionel Messi ile tanışması sonundaki tepkisi viral olmuş. İşte o anlar. Sıradaki futbol maçında talihsiz ve komik bir gol atılmış. Kaleci avuçlarından kayıp ağlarla buluşan topa hiçbir şey yapamamış. Amerikan futbolu ödül töreninde şanssız bir an yaşanmış. Sunucu ödülü sporculara vereceği esnada yanlış yerden tutmuş ve ödül elinde kalmış. Yurt dışında futbol maçından çekilmiş görüntülerde futbolcu boş kaleye topu gönderememiş. O anlarda kendi ve takım arkadaşları dahil herkes çileden çıkmış. Birleşik Krallık Başbakanı Boris Johnson'ın başına iki bin on iki Olimpiyat oyunlarında oldukça ilginç bir olay gelmiş. Oyunlar kapsamından zipline'a binen başkan yaşanan bir aksaklık yüzünden zipline'da sıkışıp kalmış. Yerden altı metre yüksekte asılı kalan başkan iki elinde İngiltere bayrağı sallayarak kurtarılmayı beklemiş. Aşağıdaki insanların şaşkın bakışları eşliğinde başkan çaresiz bir şekilde birkaç dakika asılı kalmış. Daha sonra ise kurtarma ekipleri sayesinde kurtarılmış.
Hokey maçlarında nadir yaşanan bir anla videomuza devam ediyoruz. Sporcunun tam vuracağı sırada sopası kırılmış. Sırada kendi kalesine gol atan futbolcu var. Yandan arkadaşına pas veren futbolcu eminiz rakibinin onlar yerine gol atacağını düşünemezdi. Amigo kızların etkileyici şovuyla videomuza devam ediyoruz. Amerikan futbolu maçı öncesinde saha kenarında çalışan Amigo kızlar kameralara bu şekilde yansımışlar. Maç öncesi sahaya seremoni için çıkan çocuklardan biri topu alıp koşmaya başlamış. Kaleye kadar topu götüren çocuk daha sonra attığı golü taraftarların eşliğinde kutlamış. Rotamızı tenis maçına çeviriyoruz. Tenisçilerden biri topa ilginç bir şekilde vurmuş. Bu tuhaf vuruşsa herkesi keyiflendirmiş. Futbolda top toplayıcı çocuklar kimi zaman rakip takımlar için sinir bozucu olabiliyorlar. Tıpkı şimdi izleyeceğimiz görüntüdeki top toplayıcı çocuk gibi. Futbol literatürüne yeni bir nefes getiren golle videomuza devam ediyoruz. Futbolcu arkadaşının attığı müthiş pası göğsüyle değerlendirip topu ağlarla buluşturmuş.